Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Melih. Bugün sizlere e, LoL oynuyorum. Yanımda Emin kardeşim var. E, LoL'de Teemo oynuyorum bugün. Bir e, kanserlik yapalım dedik. Sizden ricamız bu videoyu beğenip e, yorum atıp bir de kanala abone değilseniz abone olursanız, bildirimleri de açarsanız bizi sevindirirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Bu adam tutuştursuz da keserim. Bakın kara satım geldi, bak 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 bak. Puh! <laughs>
<laughs>
Kuzum cidden çok şey ya. Vallahi
Hayda. Ulan Rengar geldi.
bak gene geliyor. Bak şimdi gene keseceğim.
Allah. Dur şunu. Ben biraz can alalım. Rengar burada, dikkat et ha.
Tamam tamam. Ölmesen.
Öldüm ki.
Dediğim anda ölmen.
Abi Akali izliyor aptal. Neyse.
<laughs> Dediğim anda ölmen de ayrı bir şey oldu.
Kuzen izliyor ya.
Şuradan şundan bir tane alayım. Ah yanlış aldım bir saniye. Ben de arayıcı aldık mı? Tamam. Lane'imize doğru gidelim. Ya Huzen şöyle ee, çok kanser bir hero, tamam mı? Şu an Kayn yani aslında beni gördüğü halde niye soloya Kayn aldı onu bilmiyorum. Sakin kalıyorum, farm yapıyorum. Son vuruşa geldiği sıra çat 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 o kadar.
Hadi bakalım, sana güveniyoruz aslan. Zaten bir kişi eksiyiz.
Halledeceğiz halledeceğiz. Altı olursa ben hallederim bunu. Şöyle kule altına gel.
Gitme, gitme. Yalnız bizim adam aptal, bittik ya.
Sıkıntı yok, hallederiz.
Rengar da burada.
Güzel, benim hasarım çok temiz ya.
Duvarın içine girme, duvarın içine girme. Öl lan. Ölmedi ya la. İyi, alt oldum ama.
Rengar keserim ha.
Kuzen bu maç bizde ya. Fizz yok. Taşıyacağız bir şekilde. Şuraya bir mantar atayım. Kayn base attı. Işınlanı yok.
Ya
Lane ittireceğim. Farm kaybetsin. Cannon wave çünkü. Şuradan da bir, bir parça alır mıyım be? Ben bir tanesini alırsam çok güzel olacak. Hadi. Bence çok güzel oldu. Kayn çok güzel farm kaçırdı ya.
iyi sen zaten kanser oluyorsun, ona kaçırttırırsın bol bol.
Bayağı bir kaçırdı hem de.
İyi.
Hatta bir de kestim üstüne. <laughs>
Harika. Senin kasman iyi çünkü şey kasıyor.
Kim?
Sylas.
Halledeceğiz bakalım.
Bizim Akali çok ezildi ona ya.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Şimdi şurayı bir daha ittireceğim ben. Aynı şekilde Cannon Wave gene farm kaybedecek. Ben de o sıra bir base atarım. Çok güzel oldu bu ya.
Ben de bir altı olayım mis gibi.
Ben base atıyorum. S S'imizi verelim de ona.
Tamam. Daha yardıma çağırıyor aptal.
Güzel güzel güzel. Ya midin Sylas fazla kastırmaması lazım. O yüzden sen orayı cample. Tamam mı?
Campliyim de adam bana hiç yardım etmiyor ya.
Aa,
Öldü adam ha. Allah kahretsin aptal.
çok kötü oynuyor ya.
Sen önemli olan seni campleyip tilt etmemeleri. Sen bir taşı bakayım oyunu. Ben de sessizden biraz kasarsam iki iteme keserim ben.
Ben bunu bayağı darladım ya. Baksana kırk bir farmda kaldı. O da ben base attığımda yaptı yani. W'sunu kaçırdı.
Ya biliyorum buraya geliyor, bir sakin olun ya.
Ben de geliyorum onunla.
Yani pek bir şey yapamazlar bana ya.
Gösterdim.
Bak totemim var orada, biliyorum ben geldiğini ya.
Darla.
Kuzen çok kötü, iyi aldın aldın. Gold'un aldın üstündeki. Oradan çık şimdi. Ya daha fazla nasıl kastırabilirsin? Onu düşünüyorum. Yani yapması gereken kule altı kalmak. Ya para kaybet, X P'sini al yeter ya.
Kesebilir miyiz bunu?
Keser, kesersin kesersin, o fazla kasamadı.
Kesebilir miyim ben?
Çarp at, çarp at, çarp at.
La ben kime vuruyorum?
Q yok mu?
Basamadım kuzen, pardon. Neyse.
Oradan giderse alırım, oradan giderse alırım. Çok güzel. Ah be, öbürüne de basar diye düşündüm ama.
Mantar.
Gider ya, bez gider, tutamam ben onu. Ya çok basit ölmüş ya. Çok kastırmış adamı.
Ne ya, Sylas bayağı kastı. Ben saçma saçma öldüm ya.
Halledeceğiz. Halledeceğim.
Oğlum şeyler, taşlar var ya, onu karıştırdı. Bir ona vurdum, bir ona vurdum anasını satayım.
Halledeceğim.
Akali şu alevi kesek mi yani Akali?
Hocam ben fazla dürtüyorum. Dürtmesine de işte. Sylas'ın kasmaması önemli şu an benim için. Yoksa ben Kayn'i fazla kastırmadım yani.
Al işte. Sylas var ya. Her yere geliyor artık. Ben şunları bir sessize alayım.
Ha baksana Kayn'i kule altından çıkartmıyorum ya.
Sen iyisin de.
İşte diyorum ya, biraz şey yapsalar, sakin kalsalar.
Akali umarım oradan iki kill çıkarır. Al işte.
Baksana gene kestim ben bunu. Ve canım yani full neredeyse.
Şu an T P'si yok mesela. Hayvan gibi farm kaybedecek. Ben base atacağım, geleceğim. Şuraya bir mantar atayım, öyle gideyim. Baksana kuzen elli beş farmda kaldı. seksen yedi farmım var. Daha da kaybediyor yani. Ben base atacağım, geleceğim, item alacağım. Sylas'ın kasmaması lazım şu an. Şöyle bir delilik yapacağım. İki tane birden olursa.
Sylas burada.
Şuraya bir S S vereyim. Halledeceğiz inşallah ya, bakalım. Bir şekilde kurtaracağız. Yani arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer adam sizi lane'de çok öndeyse, sizi eziyorsa yapmanız gereken tek şey kule altı kalıp farm beklemek. Para kaçırabilirsiniz. X P kaybetmeyin en azından. Bak ben biliyorum. Mesela Kayn'i ilk başlarda nasıl ezdim biliyor musun? Biliyorum o adamın e, son vuruş yapmaya geleceğini. Minyona. Tam o sıra dürttüm. Öyle öyle dürttüm. Hani son vuruş yapa yapa adama. Belli yani. Minyon kaçırmak istemeyecek. Aynı bizim şey gibi işte, middeki Akali gibi. Hayır da kuzen. Yani adam bana mesela bir tane double atmak için geliyor kuzen. dört beş vuruş yönü. Bu hata yaptı. Yani karşısında timi var. Ormancından gank bekleyeceğim. Bu kadar basit.
Gank bekleyeceğim de ben şey yüzünden çok ezildim ya.
Yok yok. E, Kayn'den için diyorum.
Ne biliyorum biliyorum da.
Çünkü e, öndeyim ona göre. Ah bak gene öldü. Yani saçma bir şekilde ölüyorlar yani. Hırsına yenik düşüyorlar. Düşmeyecekler abi, bu kadar basit. Ama şimdi bir dünya farm kaybedecek. Hatta belki kuleyi bile kaybedebilir şu anda. Aynen öyle kaybetti de zaten. Kuleyi alıp döneceğim ben. O yüzden ben mid'e geliyorum. Sola ittirdim zaten. Şuraya bir mantar bırakayım.
Aynen gel bence de.
Midi, midi kurtarmaya bakacağım bir şekilde. Ben bir ayakkabı çekeyim.
Herifler beni sıkıştırdılar yine ya.
Sen açabiliyorsan kaç, geliyorum.
Geliyorum Kuzen, geliyorum.
Aha. Alırız lan.
O niye öyle saçma bir hareket yaptı onlar?
Bilmem bilmem ama iyi oldu.
Durma orada.
La bir yardım edin artık be. Akali'ye bak şey Ahri'ye bak izliyor abi ya.
La vur sonunda ya. Kuzen orada e, orada senin o yaptığın hareket de saçmaydı.
Çok kötü oynadılar ya.
Orada girilmez kule altına.
Evet. Q at, Q atmam. Adamın ben o kadar hızlı hareket edeceğini tahmin etmedim.
Bir de o sana düz vuruş yaptıkça şey stack de biriktiriyor. S aldığı zaman ultisiyle zaten darma duman ediyor.
Ben yeni hero'ların özelliklerini çok bilmiyorum ya.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Biraz tankımsı kasacağım. Dedim ilk başta troll bir şey yapayım. E, Fizz A F K kalınca bir de Sylas iyice kastırdı ya. Kuzen bir solaya gitsene kuleye.
Cem.
Bir de Fizz A F K kaldı, Akali kastırdı. Dedim biraz tanklaşayım. Normalde biraz troll bir build deneyecektim. Kuzen orada tut onu. Bak bu taktik her zaman işler. Kendi lane'ine gank taktiği. Gir şimdi. Gir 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 gir. Bu her zaman tutar.
<laughs> Kuzen pardon ha.
Diyor lan sıkıntı yok, al al ben.
Q'ma geldi.
Bir, bir nebze de olsa kasıldım, sen de kasıl. Geri düşme yani oyunda. Şimdi şu mide bir gidelim, midi bir kurtarmaya çalışalım. Normalde karasat yapıp linç puan tarzı bir şey kasıp böyle biraz daha A P saldırı hızı deneyecektim.
Rengar buralarda da hani.
Lakin sağ olsun takım arkadaşlarımız biraz trollediği için çok güzel yok oldu bak. Bu kadar basitti yani.
Bravo. Rengar gelecek, haberiniz olsun ama.
Gelsin gelsin, sıkıntı yok.
Bak geliyor. Rengar gördün.
Ah, Q'm yok işte ya. Tam Q'm döndü. Vur, öldü lan. Ö ö öldü lan.
Rengar. <laughs>
<laughs> Yok oldu lan Rengar.
Allah yine. Yardım edin lan.
Yine benim üzerime geldi ya.
Üçünü kese, uzak dur, uzak dur adamlardan. Diyecektim ki tam üçünüzü birden keser o diye. İyi bari Akali'nin sis perdesi varmış.
Adamlardan kaçmaya çalışıyorum. <laughs> Adamlar benim yanıma geliyorlar ya.
Şu Discord sesini biraz kısmam lazım.
Dur.
Çok fazla geliyor.
Kız kız benim sesim fazla geliyor.
Şöyle konuş bakayım bir.
İyi mi?
Biraz daha kıssam yeri var.
Kıs bakalım.
Heh, böyle iyi. Kuzen hasarım benim çok iyi şu anda. Bir Rabadon çekersem tertemiz olur.
Aa, aynen. Ben de bakalım.
Şöyle kuzen hem şöyle bir delilik yaptım.
Aa,
Hem Liandry aldım hem de şu maskeyi aldım. Uğursuz koru şey var ya, koruma.
hı hı.
Onu aldım. İki, ikisi birden yakma yapacak. Bir de Rabadon çekersem ne olacak? Bakın bir deneyin. Ya normalde linç puan falan deneyecektim ama olmaz yani. Bu takıma gitmez o linç puan.
Aa, Ejder'e gidiyordum ya zaten. Adamlar burada da.
Mantara çek, mantara çek. Çok güzel.
Lan! Oha!
Ya Rengar'ı canlara bak ya. Mantarları bastılar ama. Ya sur verme. Ölmeyin sadece. Taşıyacağım ben. Ölmeseler arkadaş. Aptal aptal ölüyorlar ya. Çok güzel. Aa bana öldü lan. <laughs> Gördün mü kuzen?
Görmedim, izlemedim.
Mantara bastı adam. Canı bir de ahri öpücük attı. Benim şey öldü. E, itemi öldü. Sen o sen o Zhonya'yı kullandıysan onu avantaja çevirmemiz lazım.
İyi.
Aynen öyle bak, Akali de görmüş. Ama şu an lane ittirmem lazım mide. Mid çok geride. Şuraya bir totem atayım. Şuraya bir mantar. Şuraya bir totem. Şuraya bir mantar.
Şu an midde Rengar'ı gördüm bir. Ya et.
Solo'da adamlar var. Aman da. Çok kötü.
Güzel, midi ittiriyorum şu an.
Gel kuzen.
Bilem bilem şu kule alayım, çıkacağım direkt.
Çık çık çık. Sana geldiler. Geliyorum arkandan ama sana geldiler yani.
Oha arkadaş, böyle bir sıçratma yeri yok ya. Sıçrattığım yeri bir gör kuzen. Ağlarsın, yemin ediyorum ağlarsın ya. Arkamı görmedim, sıçratayım dedim. <laughs> Dört kişinin arasına attım sıçrayı.
Ay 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 çok kötüydü.
Kuzen şimdi ne kas biliyor musun? Guinsoo mahvolmuş. Ondan sonra bir e, hafif tankımsı bir şey çık.
Öyle yapacağım. Guinsoo çıkıyorum zaten şu an.
Yoksa zor. Yani cidden zor. Ya gene zor ama işte yapmamaları gerekiyordu. Bir de Fizz A F K kaldı. Ondan sonra Akali çok fitledi. Döndürür müyüz lan maç sence?
Güzelmiş. Şuraya alırsak belki. Lan ben fight'a girmeden öleceğim.
Gir.
Devam.
O buradan gidecek. O buradan gidecek. Ha, duvar attı gerçi. Yo. Burada burada burada. Dikkat edin burada bak. Dikkat edin. Şuraları ben bir mantarlayayım.
Gireyim mi lan? Alır beni. Aa, Rengar'a bak. Rengar şımarmış.
Geliyorum kuzen. Geliyorum geliyorum. Gir ona. Q attım o. Düz vuruş atamaz sana. Bana doğru gel. Kuzen bana doğru gel. Ya da git base'e doğru aynen. Güzel.
Bravo. Şimdi gidelim bir şey alalım.
Şuralara ben bir mantarlayayım da. De şunu ittirirsem şurayı ölmeden çok güzel olacak. Mis. Çok güzel. Şimdi Rabadon'un bitmesine az kalmış gerçi. Şu kuşları kessem. Gerçi Sylas burada ama. Ya Akali bir sen biliyorsun onları almayı ya.
O yüzden burayı ittirin de ben bir be-, e, base atayım. Rabadon bitti benim. Bensiz fight girmeyin sakın. Rabadon bitti. Bundan sonra ne kasacağım? Hayır.
Aa, bizimkiler fight giriyorlar aptallar.
Ee, ne kasabilirim bundan sonra? Bak bak Samira'nın canına bak. Gerçi can çekmesi varmış ama. Öldü lan. Adam harbi öldü anasını satayım.
Öldü mü?
Canı çok az.
Dur şurayı bir tık ittireyim.
Şimdi mantarlarımı harcamak istiyorum.
Tamam, Sylas buradaymış ya lan.
Ya bir sen akıllısın, oraya adam çekiyor. Geri zekalı.
Ben şuraya bir tık ittireyim hemen. Burada biri var. Lan!
Akali gel, Akali gel gel. Adamın canını indirdim gel ya. Ya izliyor arkada ya. Ya yok kuzen, alamayız bu maç. Bu Akali ile zor ya. Adama dalıyorum.
Akali zaten beni de ezdirdi anasını satayım.
Adam orada dalıyorum anasını satayım, arkada izliyor. Gelse.
Koyun su aldım ama.
Yani yeni maça girelim ya, böyle olmaz. Keşke girmeseydim kuzen bunlara, buna güvenip de. Baksana hasarı yok ya. Bu sözde assassin yani.
Kuzen yani girmesek girsek ne fark ediyor? Kaybettik.
Ya sen bir git, benimle uğraşamazsın sen.
Niye çıktılar lan?
Öldüler. Ya bitsin kuzen ya.
Ee, görmedim.
Sur vermek istemiyorum hiç, biliyorsun adetim değildir ama bunlarla zor ya.
Bu kadar mecbur. Mecbur yapacak bir şey.
Cidden bunlarla zor yani.
Adamın kendisine saygısı yok ya.
Dur ben. Şuraya ettireyim.
Sen orayı ittir, ben şu midi ittireyim.
Adam gelmez değil mi lan, şuraya bir tık daha ettirsek.
İttir ittir, bir tık daha ittirirsin.
Ama burada totem var. Adamlar beni gördü.
Bak mantarım e, Sylas'a vurdu bir tık. Zhonya bastı. Zhonya'sı yok.
Sylas bizi kovalayabilir artık ha, dikkat edin.
Şu an mantarıma bastığı için canı çok az. Baksana kuzen.
Lan adam gaza gelip girmemizi istiyor. Çok da güzel gözüküyor ya.
Öyle gerek yok. Kuzen bir saniye. Bir, iki. Çok güzel. O da gitti.
Şuraya da gireriz ha.
O kaç, o kaçacak, duramaz.
Diğeri nerede lan?
Ya işte sabahtan beri şunu yapsalar tamam mı kuzen? Alacağız bu maçı işte. Sabahtan beri yaptıkları
Burada. Sylas. Dikkat Sylas.
can yenileyip gelebilir o.
Bu kadar da eko ya. Heh. Bir dur şurayı da ittireyim hemen.
Sen, sen botu ittir, ben şu mide ee, bir mantar atayım.
Aynen.
Bir tık ittirip mantarlayayım yolu.
Tamam.
Hiçlik değneğim de bitti benim. Kuzen aslında ejdere gidelim ya, gel gel.
Geliyorum kuzen.
Ya bu Ahri nerede öldü?
Öldü mü yine?
Evet, ejdere geliyorlar. Ananı avradını.
Geliyorum.
Şurayı bir tık, canım gitti ya.
Akali'yi kesecekler ya.
Kaçtı lan. Öleceksen hiç gelmiyorum.
Ölürüm ölürüm gelme. Yanlış yaptım. Samira'yı görmedim alt tarafta ya.
Kayn'ı birebir de kesebilir miyim sence?
Kuzen hiç bilmem ki ya ama normal onun itemlerine göre senin itemlerin çok daha iyi. Kesebilirsin diye düşünüyorum. Ama işte
Bir
bilemiyorum ya.
zorlamayalım, oyun satmayalım değil mi?
İşlik çıktım. yirmi beş saniye dayanırsanız tutarız orayı.
Hiç hiç yok dayanırız, sıkıntı yok.
on beş saniye var. on beş saniye dayanır mısınız bilmiyorum ama. Yok ya zor. Baksana adam direkt bitirmeye giriyor. Baksana. Anasını satayım yarını yokçasına vuruyorlar işte.
Ya.
Neyse.